Eski haline getiriyoruz. Malzemeyi yani enkazı.
Düzce'yi derinden sarsan depremin üzerinden 26 yıl geçti. Acıların hala taze olduğu kentte alınan önlemler 23 Kasım 2022'de meydana gelen 5.9 büyüklüğündeki depremde de etkinliğini göstermişti. Bir kişinin dahi hayatını kaybetmediği ve hiçbir binanın yıkılmadığı o deprem, 1999 sonrası alınan derslerin başarıyla uygulandığını ortaya koydu. Düzce Valisi Selçuk Aslan, afetlere hazırlık konusunda Düzce'nin başarılı sonuçlar aldığını vurguladı. Vali Aslan, 1999 Düzce depreminin ardından kentteki yapı stoğunun büyük bir kısmının yenilendiğini belirterek şöyle konuştu.
1999 yılı ülkemiz açısından olduğu gibi vilayetimiz Düzce'de de maalesef hüzünle yad ettiğimiz bir yıl oldu. Öncelikle 17 Ağustos 1999 tarihli Gölcük merkezli depremden vilayetimiz Düzce etkilenmiş. Bu 17 Ağustos'ta maalesef 315 canımız aramızdan ayrıldı. Devamında bu afetten 87 gün sonra 12 Kasım 1999 tarihinde saatler 18.57'yi gösterirken Kaynaşlı merkezli 7.2 büyüklüğündeki Düzce depremi maalesef Düzce'de tabiri caizse küçük kıyameti yaşatır hale geldi. Bu afette de Kaynaşlı merkezli bu depremde de 316'sı Kaynaşlı'dan olmak üzere 845 eşimiz, dostumuz, komşumuz, akrabamız, sevdiğimiz canımız bizlerden ayrıldı. Bu depremin sonucunda 6444 bina Düzce'de ağır hasar aldı ya da yıkıldı. Yapı stokumuzda o tarihte 99'da takribi 22.000 bina varken bugün yapı stokumuzda 108.000 bina il genelinde söz konusu. 99 sonrası daha güvenli meskenler inşa etme, daha güvenli şehirler inşa etme noktasında oluşan ortak bilinçte yapı stokumuzun %80'den fazlasını yeniledik. Düzce olarak afetlere hazırlıkta risk yönetimi anlayışıyla hareket ediyoruz. Ağır hasarlı binaların tamamı 99'dan olsun, 2022 depreminden olsun. Ağır hasar raporu olup hala yıkım gerçekleştirmeyen tüm binaların yıkımını gerçekleştirdik. Düzce'de yürürlüğe koyduğumuz proje ile şu ana kadar 807 gönüllümüze profesyonel manada arama kurtarma teknisyeni seviyesinde eğitimlerden geçirdik.